Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Fox Ana Haber Bülteni bu akşam eşine az rastlanan bir olaya sahne oldu. Bültenin sunucusu Selçuk Tepeli çiftçilerle ilgili bir haber anons etti. Çiftçilerin yaşadığı zorlukların aktarıldığı haber ekranlara verildikten sonra kamera tekrar stüdyoya döndü. Her haberin ardından konuya ilişkin yorumlar yapmaya alışkanlık edinen Tepeli bu kez beklenmeyen bir reaksiyon gösterdi. Ünlü sunucu, "Efendim, şimdi bu ülkenin çiftçilik yapan insanlarının yarısı işi bıraktı" diye söze girdikten sonra kısa bir sessizlik yaşadı. Tepeli, sessizliğin ardından yorum yapmaktan vazgeçerek yeni habere geçilmesini istedi. Fox sunucusu sinirli bir ifadeyle "Geç abi, öbür habere geç. Geç gözünü seveyim, geç" derken elindeki kağıtları etrafa saçıp önündeki bardağı da kameraya fırlattı. O anlara ilişkin görüntüler sosyal medyada yayılarak gündem oldu. İşte Selçuk Tepeli'nin çileden çıktığı anlar.
Efendim şimdi bu ülkenin çiftçilik yapan insanların yarısı işi bıraktı. Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç. Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.